Mein Führer, die Armada von dem Sturz. Okay, ich verstanden. Vater auf mich. Wow, hoş geldin. Bugün Almanya'nın Führerliğini yapıyorum. yetmiş dokuz T L vay. Başlıyorum. Evet, on birinci level'dayım. Çünkü on dakikalık kayıt çöp oldu. on dakikalar oynuyorum. Niye bilmiyorum işte. Evet. Alın beyler. Helal olsun. Hadi vurun. Bana seri tank lazımdı. Seri seri ben bunları koymayacaktım. Eha. Evet. Yarım saniye değil. Yarım dakikadır bu uğraşıyla ya. Vurun seri seri vurun. Evet, level ikideyiz. Burada ne kullanayım? Bu, bu tür şeyler var. Bunlar olmaz. yetmişlik bu tanklardan koyalım. Bir de altmışlık bundan koyalım. Tamam. Almanya'yız. Almanya, Almanya. Sıkıntı olmaz. Onlar da Almanya. Ona söyleyeyim. Allah. Biz mavi Almanya'yız. Bakın. Cosplay. Mavi Almanya. Ne oluyor oğlum ya? Evet. Şimdi burada kaç tane asker var? Kesinlikle sayamıyorum. Hmm. <clears throat> Seri atışlı tanklardan lazım. Evet, bunlar seri atmıyor ama. Keşke roket koysaydım. Eh, olsun. Evet, on altı kişiye karşı üç tank bir adam. Bakalım neler yaşanacak. Çok ziks vuruyor ya. Ya of, evet, bu savaşı burada noktaladık. Almanya Nazi zaferiyle. Aynı noktaya atmayın ya. Helal olsun. Bu vuramıyor ha. Vallahi billahi bu vuramıyor. Hadi kardeş. Helal olsun. E, Sovyetse Sovyet'i gömdük işte. Değilse de ne bileyim nedir o ya. Silmedi ne. Şimdi ne koyalım? Na bu tanklardan bir sürü koyalım. yirmi ne koyalım? Bundan koy işte güzel. on dört kişiye karşı beş tank a bir adam. Uy.
Oğlum ulan niye vurmuyor? Oy. Seri. Seri seri. Oğlum ben bunları niye? Allah. Allah. Ah. Oğlum ben bunları niye yenemiyorum? Koskoca Nazi'ye yakışayım ya. Helal olsun. Vur. Aferin aferin. Vur vur vur. Nere? İyi güzel.
Evet. Dediğim gibi beş defa kayıt gitti. Tekrardan kayıt gittiği için kapanışı ayrıdan çekiyorum. Kapanış.